Hoş geldiniz. Egzoz Show videosu çekeceğiz. Şimdi güzelce dinleyin, beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arabamız bu. Bayağı bir 200 basıyor aslında. Güzel bir araba. Evet. Güzel bir sesi var diyeceğim ama biraz çok fazla çıkıyor. Daha fazla yormayalım. Arabamızı kenara çekelim. Böyle. Burası otobüs yeri olduğu için biraz daha kenara çekeceğim. Ay, otobüs yeri değil de park alanı olduğu için biraz geriye çekeyim. Ya da ben ileriye mi çeksem? Geriye çekeyim geriye. Şöyle. Görüşürüz.